Yol yapım işinde çalışan 12 işçi bir ayda 480 metre yol çizgisi çizebilmektedir. İşçilerin yarısı çalışma kapasitelerini 3 katına çıkartıp geriye kalanlar çalışma hızlarını yarıya düşürdüklerinde bu 12 işçi bir ayda toplam kaç metre yol çizgisi çizer? Bence burada hareket noktamız bir işçinin, öyle değil mi arkadaşlar? Bir günde ya da işte bir ayda ne kadar iş yapacağı olduğudur. Çünkü burada yine bize bir ay üzerinden sorumuz sorulmuş. Öncelikle şunu yazalım. Buradaki işimiz doğru orantılı olacak orantımız. 12 işçi ne kadar yol yapıyordu arkadaşlar? 480 metre yol yapmış oluyordu. Bize bir işçinin lazım olduğunu söylemiştim. 12 işçi 480 metre yol yaparsa bir işçi x metre yol yapmış olur. Burada da kullanacağımız orantı doğru orantıdır. İçler dışlar çarpımından da yapabiliriz ama şuradan da yapabiliriz. 12, 12'de birine düşmüşse yapılan 480 metre yolda 12'de birine düşmelidir. 480 bölü 12'den aradığımız x değerini 40 metre olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Bu bize neyi söylüyor? Bir işçi bir ayda 40 metre yol çizgisi yapabiliyormuş. Şimdi diyor ki bize işçilerin yarısı çalışma kapasitelerini 3 katına çıkartacak. Şimdi işçilerimizin kapasitesini ne kadar olarak düşünelim? Bir de sonra yarıya düşürme var ya arkadaşlar. İşçilerimizin kapasitesini 3 katına çıkardıkları durumu düşünelim. Örnek şöyle yapalım. A kapasite olsun önce işçilerimizde. A kapasite ile 40 metre yol yapıyorlarsa arkadaşlar kapasitemiz 3A'ya çıktığında kaç metre yol yaparlar bunu bulalım. Şimdi kapasitemiz 3 katına çıktığında doğru orantı olduğu için yapacağımız işin de 3 katına çıkması gerekir. 40 kere 3'ten yapılacak yol ne kadar olarak bulunur arkadaşlar? 120 metre olarak bulunmuş olur. Bu işçilerin yarısıydı. 12 işçimiz vardı arkadaşlar. Demek ki biz burada 6 işçiyi hesaplayacağız. Bu bir işçinin yapacağı yoldu 120. O zaman 6 işçi 6 çarpı 120'den 720 metre yol yapacak diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi 6 işçi 720 metre yapıyor. Peki yarısı bu işi yaptı. 12 işçinin 6 işçisini hesapladık. Geriye kaç işçi kalmış oldu arkadaşlar? 6 işçi kalmış oldu. Onlar ne yapıyormuş? Hızlarını yarıya düşürüyorlar. Hızlarını yarıya düşürdüklerinde yaptıkları işte yarıya düşecektir. Biz demiştik ki A kapasite ile 40 metre yol yapacaklar. A'nın yarısı ne yapar? A bölü 2 kapasite yapar. O zaman yaptıkları işte yarıya düşer. 40 bölü 2'den 20 metrelik yol yapacaklarını söyleyebiliriz. Demek ki buradaki her bir işçi de arkadaşlar 20 metre yol yapacaklarmış. Peki kaç işçimiz vardı? 26 işçimiz vardı. 6 işçi de her biri 20 metre yol yaparsa 6 çarpı 20'den 120 metre yol yapmış olur arkadaşlar. Bakın ilk 6 işçimiz 720 metre yol yaptı. Diğerleri de 120 metre yol yaptı. 720 artı 120'den Toplam yapılan yolu arkadaşlar kaç metre olarak bulmuş oluruz? 840 metre olarak bulmuş oluruz. Demek ki bu işçiler bir ayda toplamda 840 metre yol yapmış olurlar arkadaşlar.